Günaydın arkadaşlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bizler çok şükür iyiyiz. Bugün günlerden cumartesi, yani hafta sonu. Biz hazırlandık ve şimdi evden çıkıyoruz. Saat 11'e geliyor. İlk önce mobilyacıya uğrayacağım. Sonra kayınvalideme gideceğiz. Ondan sonra da Ikea'ya gitmemiz lazım. Aşkım neden saklanıyorsun? <laughs> Evet, böyle bir işlerimiz var ama daha fazla bilgiyi birazdan vereceğim. Şu an acelemiz var. Ben ayakkabılarımı giyindim bile ama Akif giyinmedi. <laughs> Hadi giyin de gidelim.
Haydi.
Şöyle botlarım. Şöyle de bir kombin yaptım. Gördüğünüz üzere. Evet, öyle. Ve ben yine asansör tutuyorum. Aldın mı?
Aynen.
<laughs> Beyefendi maskesini unutmuş. Görüyor musunuz?
Yan yan yüreğim.
Sabah sabah konser verdik.
Yan yan yüreğim.
Bu enerjiyi nereden buluyorsak. <laughs> Aşkım o değil de benim yüzüm hala şiş, biliyor musun?
Hepimiz kardeşiz.
Çünkü çok uykusuzum. Gece ben 3'te uyudum. Sen kedi gibi uyudun.
Ben acayip uykuyu severim. Uykuyu hastasıyım dedi.
Belli canım, belli.
Yan yan yüreğim. Olsa gelmiş mi öyle?
Gelmemiştir. Ama bugün benim bir postam gelecek. Şimdi evde değiliz diye nereye koyacaklar acaba?
Komşuya ver onu.
Mesaj gelmiş saat 8 ve 5 arası ama saat şu an 11.
Sabah 8 ve 5 arası.
Evet. Çok saçma. Bu lamba çok hoşuma gitti. Çok güzel duruyor. <laughs> Allah. Size biraz etrafı göstereyim ama konuşamayacağım çünkü. Akif. <laughs> Bu ışık çok güzel. Bizim koltuktan. Aynısı. Şu vazo da hoşmuş. Burada da ben.
Aa bak dolap süper.
Arkadaşlar biz mobilyacıdan sonra kayınvalideme geçtik. Çünkü mobilyacı oradaydı. Orada bir güzel kahvaltı yaptık. Ve şimdi çıktık. Babamın arabasını aldık ve Ikea'ya doğru gidiyoruz. Evet, şimdi aslında size de bahsedebilirim. Hele şükür. Önce kesinleşmesini bekliyordum. Başlıktan da okuduğunuz üzere biz taşınıyoruz.
Evet, kendimize göre 3 odalı bir ev bulduk. Oraya taşınacağız Allah izin verirse. O yüzden de bugün Ikea'ya gidiyoruz. Kendimize ve çocuğun odasına dolap yaptırmak istiyoruz. Ikea'da güzel olan hani içini falan kendiniz belirliyorsunuz. O yüzden bizim için önemli olan oydu. Öyle yani dolap yaptıracağız. Ondan sonra daha bir bakalım. Arabada şarkı olmadığı için Akif'e konser verdim. Ve sesimi kıskandığı için ikide bir sus diyor. <laughs> Yok yani bu kadar da kıskanılmaz. İnsanın karısının sesi. Yani sen söyle de duyalım.
Ama ses ya bak şimdi darılma da ses de ses.
Ben önce hangi şarkıyı söylüyordum?
Harikasın sen tamam.
Tamam bir şey söylüyorum.
Yo vallahi harikasın.
Ama tamam bir şey söylüyorum.
Neyiz?
Bahçede Yeşil Çınar değil de ondan önce ha. Ve şimdi park ettik ve Ikea'ya giriyoruz. Değil mi Akif?
Hı hı.
<laughs> Maskem şekil. Şu hoşumuza gitti. Banyomuz için böyle set halinde değil de sadece böyle yeni bir tane aşkım. Başbeklinin Türkçesi neydi unuttum.
Hı. Evet, ne demek komplett frei?
Ay unuttuk valla. Her neyse bundan birlikte olan bir dolap lazım bize.
Dur bir.
Çünkü bizim o taşınacağımız evdeki bu bayağı eski, o yüzden değiştirmek istiyorum. Bu gri böyle bence güzel duruyor. Aklımıza bulunsun değil mi?
Hı.
Fiyatına kadar 440.
400. Tamam.
Yani şöyle sadece bu 440 euro. Ama bu hoşuma gitti. Aklımıza bulunsun. Şu nasıl? Bu annemgilkine mi benziyor ne?
Evet, bu daha güzel. Daha güzel.
Daha mı güzel?
Daha büyük şeyler var.
Ay yavaş Akif kıracağım. Bu da 400.
Hı.
Bize dediğim gibi sadece böyle havuzu, yani el yıkama şeyi, lavabosu ve altı lazım. Aynası var çünkü. Bu da aklımıza dursun. Numarasına bakalım da.
Evet.
Kızlar bu çok hoş duruyor ama maalesef çok büyük tabii ki de. Ama bir gün inşallah evimiz olursa o zaman böyle ikili istiyorum. Çok hoş duruyor. Akif de yorulmuş oturmuş buraya. Şimdilik mutfak için bir tane halı aldım hazır. Öyle. Bu ışıklar da güzel yalnız. Değil mi? Hadi devam gidelim aşkım.
Gel.
Şurada daha küçük bir şey bak. Bu da hoş duruyor rengi.
Netzdraht mı?
Evet, Netzdraht Şu.
Tamam.
İki tane de ondan koy ama aralığı biraz olsun.
5 Zentimeter. 5 Zentimeter. Dur bakalım, bir tane daha koyalım.
Aslında var ya 3 tane yeter sana.
Böyle dur bir.
Sen bunu biraz aşağı indir. Bunlar da en aşağı getir.
Dur.
O çok ama.
Ha, böyle oluyor.
Arkadaşlar biz şimdi eve geldik Ikea'dan. Sadece şimdilik böyle taşınmak için böyle kartonlar aldık. Hani içine elbise vesaire koymak için. Şimdilik 10 tane aldık. Yavaş yavaş toplayacağım zaten. Bu arada burada çamaşırlarım var, kusura bakmayın. Sonra mutfağa bir tane yolluk aldım. Bugün daha öyle hani fazla bir şey almadım. Sadece bu böyle gözüme çarptı. Dedim mutfak için böyle hasır bir yolluk alayım. Bu şekilde. Ondan sonra üçlü aldık. Ve size şimdi dolabımızı göstereceğim. Hem çocuk odasının hem de yatak odasının. Onu şimdi içini sizlere göstereceğim.
Nasıl olur? Gel.
Bu arada dolapları göstermeden önce ilk başta videonun başında mobilyacıya gitmiştim, Rota Möbel. Oraya ne için gittiğimi merak ediyorsunuzdur. Koltuğum, yani bu yeni koltuğumu biliyorsunuz. Bunun aynısından bir tane daha sipariş verdim ve teklisini. Onlar da yeni evimize gelecek. Öyle yani. Şimdi ilk başta çocuğun dolabına bakalım. Bebişimizin dolabını çok küçük almadık. Ikea'nın meşhur dolaplarından aldık. Tabii içini kendimiz düzenledik.
Götünün bu böyle 2 metre dolabı var lan.
<laughs> Evet.
Benim kurban oldum.
<laughs> 2 metrelik, 2 metreydi değil mi?
2 metreye 2'de 36 o.
Aynen. Bebişinki 2 metre. İçi şu an böyle yaptık. Burada da var çekmece ama şu an bilgisayar şey yapmamış.
Onunki ayrı özel oldu ama biliyor musun?
Bebeğinki güzel bak. Buraya böyle kutular koyacağım. Tam ölçüsüne göre. Bura asma yeri. Sonra burası cam olacak. Burası da cam, burası da cam. Yani camlı çekmece, içinde ayakkabıları falan gözüksün diye çok tatlı durur. Sonra burada da iki tane çekmece var. Burada da çekmece var ve bu sonuncuyu ben boş bıraktım. Buraya da benim böyle ütü masamı vesaire o tür şeylerimi koyacağım. Yani böyle eşyaları kaldırmak için. O yüzden biraz büyük yaptık bebişin odasının dolabını. Bu da bizimki. Bizimki de 2,5 metre olması lazım değil mi aşkım? 2,5.
2,5 metre aynı.
Evet, 2,5 metre. Bizimkimizin içi de böyle gözüküyor. Şu Akif'in, bu benim. Benim asma yerim daha uzun elbiselerim olduğu için bu taraf da benim olacak. Burada böyle cam var. Sonra şurada takılar için özel bir yer. Burayı böyle çekiyorsunuz, takılarınızı koyabiliyorsunuz. Çok güzel duruyor. Bundan hep istiyordum zaten. Öyle bir şey yaptırdım. Burada da sade çekmeceleri var. Ama şu an bilgisayar Bir şey yapmamış. Gözükmüyor fazla. Ama orada da çekmeceleri var. Bu şekilde 2,5 metre, bu da 2 metre. Arkadaşlar şu an yorgunluktan ölüyorum. Gerçekten çok uykum geldi. Ama vlogu kapatmadan önce size bir paketim daha geldi. Onları göstermek istiyorum. Onu da daha yeni açtım ama hala böyle paketlerinin içinde. Onları da şimdi size göstereyim. Ondan sonra büyük ihtimal vlogu kapatacağım. Çünkü gerçekten IKEA beni bayağı bir yordu. Bayağı bir kalabalıktı da. Maskemiz de vardı. Hani bayağı bir bunaldım. O yüzden hızlıca göstereyim. Ondan sonra kapanışı yaparım artık. Bu arada Shein'den sipariş verdim ve sadece pijama aldım. 4 takım pijama ve bir kazak aldım sanırım. Evet, ben bunları poşetinden çıkartayım, sonra göstereceğim sizlere. Evet, şöyle başlayalım. Böyle uzun bir kazak aldım gördüğünüz gibi, boğazlı. Şöyle kollarında böyle detayları var. Bunu aldım ve bu terliklerden aldım. Bunlardan hep istiyordum. Gerçekten çok tatlılar ve aşırı yumuşaklar. Çok rahat. O yüzden böyle aldım gri renginden. Ondan sonra şöyle bir pijama takımı var. Buna da bayıldım. Bu arada bunu M aldım. Hani şimdi göbeğimden dolayı rahat etmem için. Böyle kukili. Sonra altı da var. <laughs> Gerçekten çok şeker ya. Buna bayıldım. Ha yok, 3 takım daha var. Onları da çıkartayım. Onları da göstereceğim sizlere. Ya çok güzel değil mi bu pijamalar ya? Ben bunları evde rahatlıkla giyerim. Çok güzeller gerçekten. Ve bunun kumaşı satenmiş. Bu kısa şortlu. Aşırı güzel duruyor bakın. Bayağı beğendim. Bir tane de böyle aldım. Bu da çok tatlı, zürafalı. Bu da altı aynı şekilde. İkisini böyle şortlu aldım. Bu uzundu ve son olarak şöyle bir şey aldım. Bunu da açayım. Bunu unuttum aslında da bir bakalım. Bu ikili takıma da bayıldım. Ben evde böyle şeyler giymeyi çok seviyorum. Böyle crop bir tişörtü var. Altında da aynı renkte taydı var. Çok rahat bir kumaş. Gerçekten çok güzel. Bunları şimdi kaldıracağım. Bu arada ben evdeki çoğu pijamamı atmak istiyorum. Atacağım da taşınmadan. O yüzden böyle yenilerini aldım. Şimdi yenilerini paketleyeceğim. Şimdi kirletmek istemiyorum. Zaten 2 haftaya inşallah taşınıyoruz. Ama daha fazla bilgiyi artık diğer vloglarımda veririm. Çünkü gerçekten bugün bayağı bir yoruldum.